Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Mert Ramazan Demir'in doğum gününden özel yeni görüntüleri geldi. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Kamera arkası yeni görüntüler, yeni paylaşımlar arkadaşlar geldi setten. Mert Ramazan Demir ekip tarafından arabadan inerken sette böyle karşılandı şampanlarla. İşte şampan patladı arkadaşlar. Mert Ramazan Demir'in eğlenceli görüntülerini sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Bir doğum pastası kesilirse arkadaşlar kamera arkası onu da sizler için aktaracağım. Yapmanız gereken tek şey kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki sizler de Yalı Çapkını ile ilgili tüm gelişmeleri anında haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bizi takipte kalırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Gelen videolarımızda tekrar yeniden bir araya gelmek dileğiyle.